Adisebaba.
Rapunzel Sakar Cüce'yi Kurtarıyor. Bir varmış bir yokmuş. Uzak diyarlarda yaşayan Rapunzel isminde çok güzel bir kız varmış. Günlerden bir gün bu güzel kız en sevdiği dostu Klapsi ile birlikte ormanda bir gezintiye çıkmış.
Biliyor musun Klapsi, bazen bu gördüğün çiçeklerin hepsine bir isim vermek istiyorum. Mesela bak, bunun adı Pamuk Şeker. Şu güzelliğin adı da Kırmızı Dolunay.
Rapunzel ve Klapsi çiçekler arasında eğlenirken onlardan biraz uzakta bir yerde Pamuk Prenses'in minik dostlarından Sakar Cüce kaybolmuş ormanın içinde.
İmdat! İmdat! Hareket edemiyorum.
Aa, bak Rapunzel, hadi buna da isim koy.
Şşt, şşt, Klapsi, duyuyor musun?
Neyi?
İmdat! Yardım edin. Batıyorum.
Birinin yardıma ihtiyacı var Klapsi.
Rapunzel Klapsi'yi saçına takmış ve hızla koşmaya başlamış. Meğer Sakar Cüce bir bataklığa düşmüş ve neredeyse beline kadar batmış. Tam umudu kestiği anda Rapunzel yetişmiş imdadına.
İşte burada. Dayan, seni kurtaracağız.
Rapunzel saçını sıkıca tutup bataklıktaki Sakar Cüce'ye doğru fırlatmış.
Tek elinle de başarabilirsin. Hadi, sıkıca tut.
Tuttum, tamam.
Sakar Cüce Rapunzel'in sayesinde bataklıktan kurtulmuş ama bu sefer de ağaca takılmış.
Aa, olamaz, olamaz.
<laughs> Seni gidi minik sakar.
Ha? Ne? Efendim? Beni tanıyor musun?
Yo yo, hayır. Sadece sakarlığına gülüyordum. Yakala bakalım.
Sakar Cüce Rapunzel'in saçlarına tutunarak ağaçtan aşağı doğru kaymış.
Aa, teşekkür ederim. Beni ikinci kez kurtardın.
Bu orman sürprizlerle dolu. Her zaman dikkatli olmalısın.
Sakar cüce konuşan bir saç tokası görünce şaşkınlıktan yere düşüvermiş.
Ay, o konuşan şey de ne öyle?
Onun adı Klapsi. Cadı tarafından korkunç bir büyüyle saç tokasına dönüştürüldü. Üzücü bir hikayesi var. Ben de Rapunzel. Peki sen kimsin?
Ben de Sakar Cüce. Pamuk Prenses'in minik dostlarından biriyim.
Ah, tahmin etmeliydim. Sakar Cüce.
Pamuk Prenses'imizi tanıyor musun yoksa?
Evet, elbette tanıyorum.
Bugün Pamuk Prenses'in doğum günü. Çok güzel bir parti yapılacak sarayda. Siz de gelmek ister misiniz?
Ah, bu harika bir fikir. Öyle değil mi Klapsi?
<laughs> Eğer doğum günü pastası da varsa nasıl hayır diyebilirim ki?
Çok geç kalmadan gidelim o zaman. Hadi gelin benimle.
Sakar cüce, Rapunzel ve Klapsi biraz yürüdükten sonra Sakar cüce aniden duruvermiş.
Aa, Rapunzel, sanırım yanlış yoldayız. Bu yönden gideceğiz. Yok yok, bu yönden. Şu yönden. Buradan. Hatırladım işte buradan. Yok yok, burası. Hayır hayır, oradan oradan.
Sakar cüce bir o yöne bir bu yöne koştururken tüm yolları karıştırmış.
Sakar, eğer doğru yolu bulamazsan vardığımızda tüm parti bitmiş olacak.
Rapunzel ve Sakar cüce doğru yolu ararken aslında Hella'nın mağarasının yakınlarına bir yere geldiklerinden habersizlermiş.
Kraliçem müjde, müjde!
Ne var Dunkov? Niye rahatsız ediyorsun beni?
Kraliçem gelin de kendi süper gözlerinizle görün.
Hella mağarasından aşağı baktığında Sakar cüceyi ve Rapunzel'i görmüş.
İnanamıyorum. Hadi Dunkov, hemen yakalayalım şu cüceyi de Pamuk Prenses yine ayağımıza gelsin. <laughs>
Hella ellerinin arasında jöleden sihirli bir top yapmış. Ve bu topu mağara yokuşundan aşağı sallayıvermiş. Jöle top aşağı doğru yuvarlandıkça daha da büyümüş.
Her şeyden habersiz Sakar Cüce, Rapunzel ve Klapsi de gidecekleri yola karar vermeye çalışırken Hella'nın büyülü topu Sakar Cüce'ye çarpıp içine hapsetmiş.
Ah, bu da ne? Neler oluyor?
Bu sefer ben yapmadım. Ben bir şey yapmadım. İmdat!
Rapunzel neler olduğunu anlayamadan Sakar Cüce gökyüzüne doğru yükselmeye başlamış.
Oh, olamaz.
Sakar cüce güneşe yaklaştıkça büyülü jöle topum eriyecek ve...
Bir pasta dilimine dönüşecek.
Hayır Dunkov! Eriyecek ve...
Hella hain planını anlatırken Sakar Cüce gittikçe yükseliyormuş gökyüzüne. Rapunzel ise hemen saçlarını kullanmaya çalışmış cüceyi kurtarmak için. Bir denemiş, iki denemiş, ancak bir türlü Sakar Cüce'yi kurtaramamış.
Rapunzel, Drado'yu çağıralım ve onun kanatlarıyla gökyüzüne uçalım.
Harika bir fikir Klapsi.
Rapunzel saçlarını havaya doğru uzatmış ve bir sağa bir sola sallamış. O sırada afiyetle ejder meyvesi yiyen Drado, Rapunzel'in yardım isteyen saçlarını fark etmiş ve hemen Rapunzel'in yanına uçmuş.
Drado, güneşe doğru uçacağız. Sakar cüceye yardım etmeliyiz.
Rapunzel Drado'ya binmiş ve birlikte gökyüzüne doğru uçmaya başlamışlar. Güneşe yaklaştıkça daha da ısınıyormuş hava. Drado sıcaktan etkilense de tüm gücüyle uçmaya devam etmiş. Sakar Cüce yerden o kadar yükselmiş ki orman aşağıda minicik kalmış.
İmdat! Hella'nın mağarasına düşmek istemiyorum.
Büyülü jöle topu tamamen eridiği anda Sakar Cüce de yeryüzüne doğru düşmeye başlamış.
Aa!
Drado son bir kanat çırpışıyla Sakar Cüce'yi düşerken yakalamış.
Hah, Rapunzel.
Bu da 3.
Üçüncü kez hayatını kurtardık.
Gözlerime inanamıyorum. Bu büyük kuş da nereden çıktı?
<laughs> O bir ejderha. Dostum Drado.
Nihayet Sakar Cüce, Rapunzel ve Klapsi, Ejderha Drado sayesinde Pamuk Prenses'in sarayını bulmuşlar. Sakar Cüce hemen Pamuk Prenses'in yanına doğru koşmuş.
Prensesim.
Sakar, neredeydin? Her yeri aradık. Çok merak ettik seni.
Ormanda yolları şaşırdım ve maalesef Hella'ya yakalandım.
Ha, Hella mı?
Ama Rapunzel ve dostları beni kurtardı. Rapunzel, Klapsi. İşte sana doğum günü sürprizim Pamuk Prensesim.
Pamuk Prenses Rapunzel'i gördüğüne çok sevinmiş. Sakar Cüce'yi kurtardığı için de onlara teşekkür etmiş.
Ne güzel bir sürpriz oldu böyle.
Seni görmek çok güzel. Doğum günün kutlu olsun Pamuk Prenses.
Teşekkür ederim. Hadi gelin saraya girip biraz eğlenelim.
Bu iki güzel prenses doğum günü partisinde bütün gece oynayıp eğlenmişler. Hella ve Dunko ise hala büyülü jöle topunun erimesini ve Sakar Cüce'nin düşmesini bekliyormuş.
Kraliçem, jöle topunuz hala erimedi mi acaba?
Şimdiye kadar çoktan erimesi gerekirdi. Dunkov, git bak bakalım Sakar Cüce havada asılı mı kaldı?
Tamam kraliçem, hemen gidiyorum.